Dağların zirvesinde amansız kış koşullarında bir askerimiz mahsur kalmıştı. Haber komutan Esat Oktay Yıldıran'a ulaştığında bir an bile tereddüt etmedi. Hemen bir kurtarma operasyonu düzenledi ve yoğun kar fırtınasına, dondurucu soğuğa aldırış etmeden ekibiyle birlikte yola koyuldu. Saatler süren zorlu mücadelenin ardından donma tehlikesi geçiren askerine ulaştı. Onu sırtında taşıyarak güvenli bölgeye getirdiğinde herkes derin bir nefes almıştı. Ama komutan Yıldıran için dinlenme vakti değildi. Yeni bir görev emri gelmişti. Bölgedeki sivil halkı tehdit eden, huzuru bozan bir terör kampı vardı ve bu kampın etkisiz hale getirilmesi gerekiyordu. Görev son derece riskliydi. Tek başına düşman hattının derinliklerine sızması gerekiyordu. Plan basitti ama bir o kadar da cüretkardı. Bir subay üniforması giyerek kampa sızacak ve içeriden imha edecekti. Hazırlıklarını tamamladı ve gece karanlığında tek başına yola düştü. Ancak doğa en az düşman kadar acımasızdı. Yolculuk ilerledikçe açlık ve susuzluk baş göstermeye başladı. Matarasındaki son yudum suyu da bitmiş, yanında getirdiği yiyecekler tükenmişti. Her adımı daha da zorlaşıyor, soğuk iliklerine işliyordu. Vücudu pes etme sinyalleri verse de zihnindeki görev bilinci onu ayakta tutuyordu. Bu vatan toprağının her karışını korumak için yemin etmişti. Günler süren bu yıpratıcı yolculuğun ardından bitkin bir halde ama kararlılığını asla yitirmeden kamp alanının göründüğü tepeye ulaştı. Gözleri hedefe kilitlenmişti. Açlığı, susuzluğu, dondurucu soğuğu unutmuştu. Şimdi tek bir amacı vardı: kendisine verilen görevi ne pahasına olursa olsun başarmak. Bu sadece bir askeri operasyon değil, aynı zamanda bir irade ve inanç savaşıydı. Ve Esat Oktay Yıldıran bu savaşı kazanmaya hazırdı. Bu ve benzeri kahramanlık hikayeleri için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.